Oyun Candır ekranlarına hepiniz hoş geldiniz dostlarım. Bum Simulator oynamaya devam ediyoruz. Bir önceki bölümde kuşumuzun peşinden koşuyorduk ve en son şurada bir ablayla, kuşçu ablayla konuştuk.
The business is going well. I just sold my homing pigeon on eBay.
Teşekkürler. Sağ ol, sağ ol.
Again.
Şimdi bu dolu, bu dolu.
Miss the times when we talked about
Ama yiyecek, bir yiyeceğe ihtiyacım var. Şunu bir yiyeyim.
pigeons all night.
Gel babacım. Gel babacım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi yine görevimize gideceğiz. Gel lan buraya. Tamam. Devam. Bu ha bu posta kutusu geç. Aa bir dakika. Şu bir, bir satalım. Bir satalım. Arabamızı bir boşaltalım. Gel lan buraya.
I pay top dollar for anything of value. Thank you for visiting Bumville's number one pawn shop.
Tamam canım. Dur dur. Çekilin. Lan ne oldu? Aa. Kadına çarptım diye adam korktu. Tamam. Bunu al. Allah.
Okay. What treasure did you drag out of the trash?
Bu güzel para ediyor. Bu güzel para ediyor. Bundan sonra ha C T R L R hepsini al. Aynen. Bu da güzel para ediyor. Tamam. Lastik. Bir dakika lan, bunu kullanırız.
Drop by every now and then. I might have something. I don't suppose you have any gold on you.
Lastik istiyor mu lastik? Tamam. Ay. Okey. Oo tahta. Kaç para yapar? Al lan işte.
Drop by if need some cash?
Oo demir.
Show me what you've got.
Güzel şeyler toplamışız ha, armut. Aynen karton. Babacım karton. Güzel. Ondan sonra hurda. Al baba. Ondan sonra bu neymiş? Portakal yetiştirmek için. He, tohum. Peki bu ne? Gübre. Tamam. Üf. Bu güzel para eder. Bu ne baba? Sandviç eski. Tamam. Gerek yok. Peki. yirmi sekiz dolar mı? Wow.
Thank you for visiting Bumville's number one pawn shop.
Ne demek reis? İşleri bırakıp biz bu işe mi başlasak ya? Ablam be, Allah'ını seversen. Allah'ını seversen ablam. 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 Bir elli elli kuruş. Aynen.
This is perfect!
Aynen.
A masterpiece!
Aynen.
Ablam bir elli kuruş.
Sorry, but no.
Nasıl ne lan?
I'm really sorry, I have nothing on me.
Nasıl para yok? Şerefsiz, nasıl para yok?
Hopefully that's enough.
Sağ ol, Allah razı olsun. Hani yoktu lan para? Şerefsiz köpek. Bir, bir buçuk dolar ver. Gel buraya.
Not interested.
Nasıl ilgilenmiyorum lan?
Uh, uh.
elli kuruş. elli kuruş.
Sorry, forgot my wallet.
Cüzdanını mı unut? Var lan. Var lan sende.
Sorry, I don't have any spare change.
Ulan bozukluğum mu yok?
It's the least I can do.
He sağ ol. Bak, böyle ısrarcı olacaksın. Oo, üç buçuk dolar verdi. Aldım en yüksek para. elli kuruş. Bir elli kuruş yok mu? Bir şey yapalım ya. Lan bu ne? Bunlar çöp mü? Karton. Gel baba. Karton lazım olur. Selamünaleyküm. Çöpünüz var mı çöpünüz? Oo hıyar. Onu satarım.
How do you like that, creep?
Ne oluyor lan? O ağzını da sıçarım ha. Şerefsiz köpekler. Aa, ben de tükürdüm işte. Çebir. Hıyarım gitti benim. Şerefsizler ya. Benim ananı tut. Yavaş oğlum ya. Ha lastik. Lastikler para ediyor muydu ya? Gel buraya. Lan benim arabam mı sıkıştı oraya? Ya arabam sıkıştı ya. Gel. Ha. Gel babacığım, şurada bir şeyler buluruz. Tamam. Bunları bunları bir kıralım baba. Karton para eder ya.
Yeah, I can hold on to that for you.
Eyvallah eyvallah. Şu lastikler, lastikler para ediyor muydu? Onu hatırlamıyorum.
Do we really need it?
Bakacağım. Demek ki para etmiyor. Bir bakalım bunun üstünde bir şey mi var acaba? Ne yapıyor? Platform yapmışlar. Dur bakayım. Herhalde çıkamıyoruz ya. Neyse. Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz. Göreve doğru gidiyoruz. Aha. Dört. Bok aldık. Güzel. Ah burada. Gel. Lan nerede bu? Allah kahretmesin, araba çarptı.
Onu, onu. Allah pardon reis. Bir geçeyim. Heh. Şurada bir dur, beni takip et adam gibi ya. Bu ne ya? Göreve doğru gidiyoruz. Gel. Aha. Ne bu? Pembe çiçek tohumu. Bu ne lan? O ne oğlum? Hop ne lan? Allah Allah. Bilemedim. Güzel, burada bayağı çöp var. Karton. Gel canım. Oo güzel.
Yeah, I can hold on to that for you.
Eyvallah eyvallah. Lastik. O ne lan? Ha, burası görev yeriymiş zaten. Geldim geldim. Şuraları toplayalım. Bu ne ya? Kapı tencere. Gel. Toplamışız buraları. Oo güzel. Demir. Tamam. Oğlum burası bildiğin çöplük diyarı lan. Ne güzel ya. Allah'ım cennete düştüm herhalde. Karton. Buraları toplamışız. Toplamışız. Yukarı çat. Aa, yukarı sirk var lan. Lastik. Güzel. Ağaç. Para eder. Bunlar bir dakika oğlum bak. Burada değişik yerler var ha. Bu ne? Oha, burada barınabilirim ben. Güzel demir.
Oh, nice.
Nice tabii ya. Bu ne ya Allah aşkına. Toplandı toplandı diyor. Aa, vandalizm ne vandalizm ya.
Yeah, I can hold on to that for you. Cool stuff.
O ne lan öyle giden? O ne kardeşim? At şunu ya. Şuradan reis burada bir sal geçemiyor mu? Eğilme yok mu? Ha, buradan geçiliyormuş ya. Pardon. <laughs> Pardon. Bu ne oğlum? Aha, bu iş yapar. Tamam. Oha.
Tamam, at bunu. Bunu da salla. Bu ne? Palyaço tutu. Aa. İlginç bir şey buldum ha. Palyaço tutu neymiş?
Oh, nice.
Kapı, pencere, lastik. Lastik bayağı buluyoruz ama ha. Yani çok güzel abi.
Yeah, I can hold on to that for you.
Eyvallah reis. Tamam mıyız? Tamam mıyız? O bir tane daha buldum. Güzel. Hadi bakalım. Palyaço. Selamünaleyküm.
What do you want, Puke Stain? Hook you up with free materials, huh? Oh, Mister Jello can hook you up, all right. Hook you up your ass!
Neyi mi kaldırayım?
Why not go and ask my competition for freebies? They can afford it. All my customers already left to those fuckers. They're more trustworthy, more professional, more not a mentally unstable clown with a hook for a hand!
Eli kancalı palyaço mu olur ya?
Idiots! My place has the most bang for the buck. My stuff is dynamite! Take that silly card of yours and go tell them that I won't go down quietly! Wait! I'm sorry, I'm a little bit short-fused lately. My psychiatrist says I need to be more grateful for what I have. I try, I really do. It's, it's hard when someone tries to demolish everything you have. How about a deal, huh?
Psikolojisi bozulmuş gerçekten ya.
You deliver a small package, and I'll provide you some free stuff, huh?
Küçük bir paket teslim edeceksin. Ben de sana bedava şeyler vereceğim. Ne dersin?
What do you think?
Okey. Aha.
Great! Here's a, here's a, a thank you gift for my competition.
Ananı satayım. O ne?
I strapped it on your shopping cart. Just be sure to drop it off at the exact spot I marked on the map before the timer runs out.
Tamam. Bir buçuk dakika mı var?
I'll meet you at your place after you make the delivery. Good luck. I hope you enjoy fireworks.
Ağzına tüküreyim ya.
Um, can't say that I have a good feeling about this.
Koş koş koş. Patlayacak lan.
This timer thingy and the part about the fireworks makes me kind of nervous.
Yoruldum.
I would be silly to assume that he just strapped explosives to me.
Hadi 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 lan hadi lan hadi lan. Pat, elimde patlayacak.
Right, pal?
İnşallah o sarı noktadır.
Probably nothing to worry about, but step on it, will you?
Tamam gördüm. Doğru gidiyorum sanki. Koş koş koş.
Oh, God! Are we there yet?
Hadi daha gelmedik mi? Gelmedik. Hadi hadi. Çarpılıyordum.
That awful beeping.
Wait! Did it just get faster?
Lan hızlandı mı?
How much time do we have left?
Geldim geldim.
You can at least...
Geldim vallahi geldim. Aa.
Ah! It was a fucking bomb!
Oha.
Curse that balloon fucker! Never trust a clown! Never!
Şerefsiz bize bomba patlattırdı lan. Suikast yaptırdı.
Speaking of balloons, let's blow!
Vandalizm mi? Bir dakika. Seni oraya götürmeme izin ver. Ne? Polisten kaç. Ananı satayım. Ne oluyor lan? Kaç kaç. Yoruldum. Tamam.
Don't let them see you!
Bu ne oğlum? Benim de ananı satayım. Kaçamadım. Serseri. Ne? Baştan mı?
What do you want, Puke Stain? Hook you up with free.
Tamam geçtim.
Uh, can't say that I have a good feeling about this.
Vaa. Tamam neyse ben burayı kesiyorum tabii ki. Kaçtığım yerden devam.
This timer thingy and the part about the fireworks makes me kind of nervous. I would be silly to assume that he just strapped explosives to me. Right, pal? Probably nothing to worry about, but step on it, will you? Oh, God! Are we there yet? That awful beeping. Wait! Did it just get faster? How much time do we have left? You can at least tell me that much. I can't see the fucking display! Ah! It was a fucking bomb!
Hadi bakalım arkadaşlar.
Curse that balloon fucker!
Kaçıyoruz tekrar.
Never trust a clown!
Hadi.
Never! Speaking of balloons, let's blow!
Hadi oğlum. Kaç. Run run. Oha dört yıldız olmuşuz. Kaç baba.
Don't let them see you!
Kaç baba. Aha kaçtım. Tamam dur kaçıyorum. Sağda bir tane polis var. Aa beni gördü. Allah kahretmesin kaç.
It's a good moment to hide.
Lan gene gördü. Sahile atarım kendimi. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Buralarda polis var mı?
Stay away from me.
Allah kaçtı.
Phew, I think the chase is over.
Uuu, güzel. Şerefsiz palyaço bize şey diye. O ne lan? Ha. Allah. Lan! Çöp ne ya? Heh. Çöpten babam çıksın yerim. Sıkıntı yok. Bu ne ya? Hadi gidelim abi görevimize. Buradan çöpleri. Oo. Suyumuzu içelim. O tava. Bu ne lan? Oo hurda. Bu ne lan? Oo. Nasıl envanter dolu ya? Bunu al baba. Nasıl dolu? Hıyarını yerim, hıyarını. Hıyarını yerim. Vandalizm ne? O? Aa, bir dakika. Meyve suyu çıktı içinden. Neredesin? Heh. Sokamıyoruz ki bunun içine. Neyse tüketeyim bari. Çöp olacağına. Karton. Hadi gidelim. Şimdi. O polis dolu. Aç. Gel gel. Polis sevmiyorum ya. Polis sevmiyorum abi. Atlıyor musun aşağı? Merdivenden iniyor ha. Çok akıllı lan. Aa, R ne ya?
Come, entertain me, and you will be handsomely rewarded.
Selamünaleyküm. Gel beni eğlendir. Cömertçe ödüllendirileceksin. O ne demek lan?
What do you want from me?
Bu ne?
Kind sir, how would you describe the overall performance of our local law enforcement?
Nazik efendim. Yerel kolluk kuvvetlerinin genel performansını nasıl tanımlarsın?
Yes, pathetic.
Ben konuşmayı bilmiyorum bu arada herhalde.
So pathetic, in fact, that I wish to show them my disrespect.
Asla o kadar şerefsiz ki onlara saygısız.
Not personally, of course.
Ne?
They are not worthy of my time. Here's where a fine lad such as yourself comes in.
Uh-huh.
Deliver my message to the police officers who patrol the streets. Explain to them how disappointed I am with their fruitless efforts to protect the peace in our beloved town.
Yaparız.
Ehem, ehem, ehem.
Yes, I suspect that words might be a tad too hard for those empty-headed brutes to understand. A simple gesture seems to be in order, universal, symbolic, powerful. Oh, if only I knew such a sign.
Çok konuşuyorsun.
Yes, that's it! Great thinking, my boy. However, decorum prevents me from presenting such crude gestures, so I need you to be my messenger.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Go, express my disapproval straight in the face of the law, and you will be adequately rewarded.
Aa, polislere hareket çekeceğim.
Oh, and be sure to confront them in quick succession, or those simpletons won't connect the dots.
Getting rewarded for flipping off the police? Count me in!
Polisi çevirme. El hareketini nasıl yapıyorduk ya? Oğlum, el hareketini neyle yapıyorduk ya? El hareketini nasıl yapıyorduk? Polis kardeş. Ha. Tamam. Selamünaleyküm. Polis kardeş. Bak bak. Ananı satayım.
Yeah! Fuck justice will be served!
Allah! Allah kaç. Kaç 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 kaç. Baktı polis. Aynen. Kaç kaç kaç. Lan yakalayacak. Yakalandım. O geliyor, nasıl geliyor it. Köşeye döndüm. Kaçarım. Aa.
Quick, find a place to hide!
Kaç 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 kaç. Heh, kaçtım birinden, tamam. Polis. Polis yok mu başka? on beş kişiye ben hareket çekemem ki ha, polis burada. Selamünaleyküm gel. Gel polis. Yapamam ki ben.
Getting a message across was
Ağzına sıçarım.
Suspect is running away.
never this satisfying. I could do this all day!
You won't get away that easy.
üç oldu. Aynen tamam.
Not much time left if you want to make it count.
I command you to stop.
Olmuyormuş demek ki bir daha. Başka polis yok mu? Hadi hadi hadi. Kanun namına dur. Lan yürü git. Şüpheli kaçıyor. Kaçacağım tabii, ne yapacağım?
Don't let them see you!
Allah aşkına kaçmayıp da ne yapacağım? Aha. Polis daha.
Suspect lost.
Too slow.
Returning to patrol duty.
Ananı satayım. Ulan başaramadım.
Police didn't get our message.
Boşuna hareket çektik adam. <laughs>
Suspect is running away.
Hayır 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 hayır. Şaka yaptım. Oğlum evsizim ben, evsiz. Senin ağzına sıçayım. Benim başım belaya soktun pezevenk. Tamam. Tamam. C'ye doğru koşuyorum.
Find some cover before they see you again.
Hadi kaç artık. Heh. Ha, dur şunları döveyim ya. Azıcık stres atmam lazım. Oo, nasıl?
You're gonna regret it. You call that a hug?
Azıcık stres atmam lazım.
You don't look too good, pal.
Evet, level atladık. Neymiş bu? Güçlü akciğer. O dayanıklılığı arttırıyor. Ekilen tohum, daha tohum mu ekmedik bu arada. Bu ne? Daha fazla pay- Şu kalbimizi bir arttıralım. Tamam. Devam abicim. Devam abicim. Nereye gidiyoruz ya? Hah. Şuradan gidelim. Wow. Karton. Neredesin? Neredesin lan? Hah. Bakalım. Bu ne ya? Bunları sığdırabilir miyim sana? Allah. Gel gel. Şurada da satalım bir dakikada gel. Gel gel. Gelmişken. Aynen. Gel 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 gel. Gelişi gördünüz mü? <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Lan bu değil.
Okay. What treasure did you drag out of the trash?
on tane karton kaç para yapıyor? Oo, altı nokta altmış altı dolar.
Bring back some cool stuff.
Çok iyi değil mi?
I pay top dollar for... Be sure to come back to me when you... I pay top dollar for anything of value.
Lastik kaç para yapıyor?
Bring back some cool stuff. I don't suppose you have any gold. Bring back back some cool stuff. Are you pawning or selling?
Ver babacım şunları da.
Be sure
Ondan sonra
to come back to... Okay. What treasure did you drag out of the trash?
ahşap.
Drop
Güzel.
by every now and then. I, are you pawning or selling? Drop by every now and then.
Attım.
I might have something new.
Lastik daha.
I pay top dollar for anything.
Ne oldu?
Thank you for visiting Bumville's number. I pay top dollar for anything of value.
yirmi beş dolar oldu.
Tell
Bu ne ya? Sandviç eski. Tohumlarımız var.
your friends we've got the best.
Falan filan.
Are you pawning or selling?
yirmi altı dolar. Oğlum altmış dolar param oldu.
Tell your friends we've got the best prices for gold and silver.
Hah, geldim. Selamünaleyküm. Oo. Oo. Gel buraya gel. Ulan şerefsiz. Bana bomba patlattın ya.
That was bombastic! It's time for me to fulfill my part of the bargain. I installed a recycling box in your base.
Ne vereceğim?
See if it works.
Aa.
Simply throw junk in there, and I'll recycle it and provide you with raw building material.
Şunu geri dönüşüm mü? Onu geri dönüştüreceğim.
Hayır, ne yapacak ki bu geri dönüşüm? Ha, bana hurda veriyor.
As promised, here are some free additional materials.
Bu daha mı çok para ediyor yani?
And make sure you store them somewhere so they're easily available for construction work.
Lan etkinleş. Bir dakika, ne? Sadece üstünde bulunan Carl ya da sandıklarına saklanan malzemeleri kullanabilirsin. O zaman şunu ver.
Now, uh, how about fixing that, uh,
İnşa moduna gir.
pigeon?
Aa, aa, bura benim evim lan.
Man, you are strange. Anyway, uh, if you want to craft repair kits, you're gonna need a workbench.
Aa.
Why not construct that first?
Bir dakika. Çalışma tezgahı inşa et. Tamam. Katalog. Vay. Üretim. Çalışma tezgahı. Bak ben bunu bilmiyordum.
Great! You should still have enough materials to create a simple repair kit.
Basit bir tamir takımı yap. Basit tamir seti. Üret.
Now, take the repair kit and use it on the broken pigeon.
Kırık güvercin kümesini inşa şey yap. Tamir et. Okey. Tamir kiti bu mu? Tamam. Tamir ettim.
Boom! Easy. Time for me to blow.
Oğlum sakin ol.
Remember that you can visit my place to buy rare materials. I might even give you some in exchange for more, uh, gift deliveries.
Tamam abi. Amazing. Tamam. Bay Jöle'den şey alabilirmişiz. Aa, güvercinlerimi yükseltebilirim.
Good job, pal! I didn't like the part where I was a living bomb, but I am glad that it worked out in the end.
Bomba olduğum kısmı sevmedim ama sonunda işe yaramasına sevindim. Eyvallah. Oha.
The creeps are in danger. Meet me as soon as possible. Your trusty spy, Bugsy.
Benimle buluş.
That doesn't sound good.
Buluşuruz.
We should pay our spy a visit right away.
Lütfen geri dönüştür. Allah'ım ya Rabbim ya. Tamam. Ama canım benim az ya. Canımı çoğaltmam lazım. Vay be.
Peki bunları geri dönüştürebiliyor muyum? Karton marton var mı? Yok. Vay arkadaş ya. Neyse gençler. Bir sonraki bölüm görevimize devam ediyoruz. Çalışma tezgahından neler yapabiliriz abi? Peki alüminyum kağıt ne ya? Bakır boru, sigara yapabiliyoruz. Tütün tohumu. Aa, oha. Bir sürü tohum var. Ee, peki ee, kataloğu aç. Beceriler. Bu ne? Simya istasyonu. Güvercin kafesi. Ağaç kakan kafesi. Şuriken kafesi. Yeri. Burada ne var? Alüminyum izabe fırını. Burada metali eritmek için alüminyum külçe haline getirir. Oha. Tahtayı kağıda dönüştürür. Fabrikatör. Serseri barınağı. Bakır. Oha. Bu ne? Kasa. Basit yatak. Rahat yatak. Güveç. Yemek pişirme istasyonu. Saksı. Gübre toplayıcı. Bu ne? Kara mayını. Şişe atıcı. Kale duvarı. Mukavva duvar. Mukavva pencere. Oğlum ev yapabiliyoruz lan. Oha. Tamam. Bunlara bakacağız. Burası bizim evimiz mi olacak? Yani burayı kapatabilecek miyiz biz? İlginç. İlginç. Neyse. Teşekkür ediyorum arkadaşlar izlediğiniz için. Bu seriyi eğer beğeniyorsanız lütfen bir like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.